Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Videomuza geçmeden önce algoritmamız için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmediğinizden dolayı şimdiden çok teşekkür ederim diyorum ve bugünkü ilk konu başlığımızda kıymetli dostlar, bileceğiniz üzere dün gece hani ne geceydi be diyebileceğimiz cinsten oldukça hareketli dakikalar yaşadık. İran Cumhurbaşkanı Reisi taşıyan helikopter Azerbaycan ziyaretinin hemen sonrasında e, dün yaklaşık ikindin sularında saat böyle dört beş civarlarında e, düştüğü belirtilmişti. Ben böyle olayları kronolojik sıralamasına göre sizlere aktarmaya çalışacağım ama böyle en başından almayacağız çünkü illaki gelişmeleri hepiniz takip etmişsinizdir. Özellikle de dün gece akşam saatlerinde on civarlarında Türkiye'den tabi belli başlı destek talebinde de bulundu İran. Daha sonrasında ise Türkiye'den gece görüşlü helikopterler ve Bayraktar Akıncı Van'da bulunan, daha yaklaşık bir iki hafta önce ilk kez Van'a görevlendirilen Bayraktar Akıncı ilk yurt dışı operasyonu için İran'a yola çıktı. Daha sonrasında ise zaten tüm Türkiye Bayraktar Akıncı'nın Tebriz civarlarında arama faaliyetlerini yapmış olduğu esnada tüm o anları zaten gerek Flight Radar gerekse de Anadolu Ajansı'nın canlı yayınından takip etmişti. Olayları birazcık da buradan sonra ele almaya başlayacağız. Kronolojik olarak dün gece neler yaşandı? İsterseniz hep birlikte bir öğrenelim. İlk olarak İran Cumhurbaşkanı Reisi'yi taşıyan helikopterle ben mevzuya bir giriş yapmak isteyeceğim. İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin düşmemesi mucizelere kalmış helikopterle uçtuğu belirtilmekteydi. Tabiri caizse uçan tabut olduğu belirtildi. A B D üretimi bu görmüş olduğunuz Bell iki yüz on iki tipi helikopterdi. otuz yıllık geçmişi vardı bu helikopterin ve kötü hava koşullarında uçurulduğu belirtiliyor. altı yolcu taşıyabiliyordu ve ayrıca en önemli husustur ki yedek parçalarının da A B D yaptırım listesinde olduğu belirtiliyordu. Mesela bugün sabah saatlerinde eski İran Dışişleri Bakanı özellikle helikopterin düşüşü konusunda A B D'yi sorumlu tutmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a uygulamış olduğu yaptırımlardan dolayı Reis'in helikopteri bakımsızlıktan ötürü düştü denilmişti. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle de helikopterin geçiş yapmış olduğu güzergah oldukça zorlu hava koşullarına sahip bir güzergahtı. Yani göz göre göre böyle bir uçan tabutla tabiri caizse o helikopter neden oradan gönderilmişti? Neden o helikopter oradan geçmişti? Bu tabii cevaplanması gereken sorulardan bir tanesi. İran'da bu duruma sevinenler var İbrahim Reis'in ölümüne. Bir yandan da yasını tutanlar bulunmakta. İran'da arama kurtarma çalışmaları devam ederken Türk Dışişleri Bakanlığı İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin de içinde bulunduğu helikopter kazasına ilişkin ilk paylaşımda bulunmuştu.
Arama kurtarma faaliyetlerine her türlü desteğin sağlanması için harekete geçilmiştir ifadesi yer almaktaydı. Cumhurbaşkanımız Erdoğan, İran Cumhurbaşkanı Sayın Kardeşim İbrahim Reisi ve heyetinin bir helikopter kazası geçirmiş olması bizleri derinden üzmüştür. İran makamlarıyla tam irtibat ve koordinasyon halinde hadiseyi yakından takip etmekteyiz diye bir sosyal medya paylaşımı yapmıştı. Daha sonrasında ise aslında olayların sil baştan değişmiş olduğu noktaya geliyoruz. Bayraktar Akıncı, Van'dan havalanan Bayraktar Akıncı İran'ın talebi üzerine İran hava sahasına girmişti. Bayraktar Akıncı ilk olarak Tebriz yakınlarında faaliyet göstermeye başladı ve böyle yüksek irtifadan kaza bölgesini taramaktaydı. Yaşanan bu gelişme özellikle de İran'ı ikiye bölmüştü. İran yönetimine tepki gösteren İranlı sosyal medya kullanıcıları Akıncı'nın Cumhurbaşkanı Reisi'yi aramasına ilişkin hale bak, kendi ülkemizde koskoca Cumhurbaşkanlığı helikopterini bulamıyoruz, Türkiye'den ve Irak'tan yardım istiyoruz şeklinde sosyal medya paylaşımları yapılmaktaydı ve devamında aslında gecenin kaderini belirleyen olay İranlı gazeteci Muhammed Atfazade'nin yapmış olduğu sosyal medya paylaşımı sonrasında başladı. Muhammed demişti ki Türk insansız hava aracı Akıncı İran Cumhurbaşkanı'nın helikopter kazasının yerini buldu diye bir sosyal medya paylaşımı yapmıştı gazeteci Muhammed. İranlı gazeteci Muhammed'den böyle bir tweet geldi esnada özellikle de Bayraktar Akıncı'nın Tebriz bölgesinde arama yapmış olduğu bölgedeki uçuşunu canlı olarak Flight Radar uygulamasında ben en son iki yüz bin kişiyi görmüştüm ve devamında ise Anadolu Ajansı kameraları bildiğimiz böyle dünyanın göz önüne getirdi. Asil Fılır beş yüzdü ayrıca belirtmek istiyorum. Yerli kameramızla Cumhurbaşkanı Reisi arama faaliyetlerine katılmıştı Bayraktar Akıncımız. Bu yayın da X üzerinden yaklaşık iki milyon kişi tarafından takip edilmişti. Daha sonrasında ilerleyen saatlerde artık e, özellikle Anadolu Ajansı'nın son dakika geçmiş olduğu bir haberle Türk insansız hava aracı Akıncı'nın bir ısı tespit ettiği belirtilmişti bölgede. Zaten uçuşu takip edenler ne demek istediğimi anlayacaktır. E, Akıncımız kıymetli dostlar ilk olarak yüksek irtifadan e, yirmi otuz bin fitten arama çalışmalarına katıldı. Fakat devamında ise son olarak en son baktığımda on bin fitlere kadar düşmüştü. Yani kıymetli dostlar, Bayraktar Akıncımız yaklaşık beş saat içerisinde İbrahim Reisi'nin enkazı olduğu tahmin edilen bir bölgeyi, bir ısı noktasını tespit etmişti. Ayrıca burada değinmek istediğim bir husus var. Kıymetli dostlar, İranlı kaynaklar Bayraktar Akıncı'nın bir şeyleri tespit ettik dediği saatlerde ne yapıyordu biliyor musunuz? Şaka gibi gelecek ama İran Kızılay Başkanı işte bir bölgeden koku alıyoruz, benzin kokusu alıyoruz. O bölgeye işte İranlı arama kurtarma ekiplerini gönderiyoruz diye bir açıklama yapmıştı.
Daha sonrasında ise kıymetli dostlar gelen benzin kokusunun bir araca ait olduğu belirtilmekteydi. İçimden de akşam saatlerinde geçirdim. Ulan dedim herifler dedim, sırf dedim Bayraktar Akıncı kayıp İran Cumhurbaşkanı'nı buldu denilmesin diye e, utanmasalar av köpekleriyle e, aramaya başladık. İbrahim Reisi'yi av köpekleri buldu koklayarak diye bilgi geçecekler diye içimden de geçirmiştim. E, ama ben özellikle de bu konuda Anadolu Ajansı'nı ve Baykar kurumsal medya müdürlerini gerçekten de kutluyorum. Kıymetli dostlar, İranlı kaynaklar bugün sabah saatlerinde artık olay iyice netleştikten sonra İranlı Kızılay makamları yok efendim dışarıdan hiçbir destekle İran Cumhurbaşkanı'nı bulmadık. Biz kendi içimizde İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin enkazına ulaştık şeklinde açıklamalar yapmaktaydı. Ama artık iş işten geçmişti. X üzerinde iki milyon kişi, Flight Radar'da ise iki yüz bin kişi Bayraktar Akıncı'nın İbrahim Reisi'nin enkazını bulduğu anları zaten gözüyle canlı bir şekilde izlemişti. Sırf zaten İranlılar böyle bir şey yapmasın diye Baykar ve Anadolu Ajansı çalışanları hemen ani ve kritik bir karar alaraktan arama anlarına ilişkin görüntüleri sosyal medya üzerinden ve ayrıca transponder'ı da açıktı. Yani Bayraktar Akıncı nerede uçtu, nerede arama tarama faaliyeti gerçekleştirdi? Bu tüm dünya tarafından bir vakte kadar görüldü. Ama bir vakitten sonra Bayraktar Akıncı transponder'ını kapatmıştı. Zaten transponder'ını kapattıktan sonra ise ısı noktasının tespit edildiği belirtildi ve artık İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin enkazına ulaşıldığı belirtilmekteydi. Şunu belirtmek isterim. Yaşanan süre çok kısaydı. dört saat içerisinde Bayraktar Akıncı Van'dan kalktı, gitti, havalandı. Hemen böyle bölgeyi taradı uzaktan. E, zaten hava koşulları da berbat. Onu da belirteyim. İranlı insansız hava araçlarından hiç kimsenin haberi yok. İran arama kurtarma ekipleri e, affedersiniz av köpekleriyle arama kurtarma çalışmalarına katılır gibi açıklamalar yaparken Bayraktar Akıncı nokta atışı hemen böyle güzel bir bölge taraması yaparaktan bölgenin haritasını çıkarttı. Daha sonrasında ise beş saat içerisinde enkaza ulaşıldı. Bayraktar Akıncı'nın vermiş olduğu koordinatlar İranlı makamlarla paylaşılaraktan koordinasyon merkezinde Bayraktar Akıncı'nın tespit etmiş olduğu nokta üzerindeki çalışmalar yoğunlaştı ve artık bugün sabah saatlerinde enkaza ulaşıldığı belirtilmekteydi. Bu dün gece yaşanan olayların tek bir özeti vardı. Tüm Türkiye dünyaya büyük bir teknoloji dersi vermişti. Bayraktar Akıncı artık görevini tamamlayıp yurda döndükten sonra Van Gölü üzerinde Türk bayrağı çizerekten artık on dokuz Mayıs'ımızda kutlamayı ihmal etmemişti. Bundan sonraki süreçte ben artık bölgede olası yaşanabilecekleri sizlere aktarayım. Kıymetli dostlar, bir kere şu kesinleşti. Olası afet, kaza, işte olumsuz hava koşullarında yaşanan olumsuz durumlar sonrasında Bir bölge taraması veyahut da kayıp bir şeye ulaşmak istiyorsa bir ülke artık Türk teknolojisinden yana olmak zorunda olacak. Üstün Türk teknolojisini artık tüm dünya dün kendi gözleriyle görmüş oldu. Devamında ben bazı konulara da değinmek isteyeceğim bugünkü videoyu bitirmeden. Kıymetli dostlar, dün gece evet Bayraktar Akıncı görevini tamamladı. Yani tabiri caizse Türkiye bir komşunun yapabileceği her şeyi İran'a yapmıştı. Elimizden gelen bütün desteği sağladık. Şunu belirtmek istiyorum ilk olarak. Şimdi özellikle de e, İran daha öncesinde insansız hava araçları alanında Türkiye'den daha iyi olduğunu İran'ın büyük bir kesimi iddia ederdi. İşte siz bizim Şahit yüz otuz altımıza bakın, sürekli kendileri atıp tutardı. Soru bir. Dün gece İran insansız hava araçlarını gören, duyan oldu mu? Av köpekleriyle aramaya çıktılar Cumhurbaşkanlarını. Tabii yaşanan bu gelişme sonrasında ben de sosyal medya platformu X üzerinden bu arada yeni yeni aktif kullanmaya başladım. Kısıtlamalardan dolayı burada biraz rahat değiliz. Orada bizi takip ederseniz sevinirim. Kıymetli dostlar, sosyal medyada Alo Kayıp Cumhurbaşkanı bulma hattı Akıncı. Böyle bir görsel paylaşılmıştı. Kayıp Cumhurbaşkanınız mı var? Arayın Selçuk Bayraktar'ı, bir tane Bayraktar Akıncı göndersin. Hemen üç dört saat içerisinde konum koordinat bilgisini paylaşırız diye Türk kullanıcılar tabii duruma bu şekilde de yaklaşmışlardı. Ayrıca şu konuya da değinmek istiyorum. Hatırlar mısınız? Bundan iki hafta öncesiydi. Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler. Ne demişti Yaşar Güler? Biz insansız hava araçlarımızla özellikle de İran sınırında terör örgütü P K K, Y P G'ye ilişkin bazı hareketlilikler tespit ediyoruz. Terör örgütü mensuplarını tespit ediyoruz. Daha sonrasında biz İranlı makamlarla gidiyoruz. Bakın şurada şurada işte şu koordinatlarda teröristler tespit ettik. Gidin gerekeni yapın dediğimizde İranlılar yok orada biz terörist göremedik. Yok efendim orada işte hiçbir terör unsuru yok diye bize geri dönüş yapıyorlar. Bu bizim hoşumuza gitmiyor. İran gözümüzün içine bakarak yalan söylüyor diye bir açıklaması olmuştu Yaşar Güler'in. Kıymetli dostlar, öyle bir dünyada yaşıyoruz ki adamların gözlerine soka soka terörist görüntülerini verdiğimizde insansız hava aracının kaydetmiş olduğu görüntülere inanmayan İran yine bir başka insansız hava aracı Akıncı tarafından kendi kayıp cumhurbaşkanını buldu. Bir hafta önceye gittiğimizde İran'ın dini lideri Ali Hamaney. Ali Hamaney'in sizlere bir haberini aktarmıştım ben, hatırlar mısınız? Ali Hamaney Tahran'da bir kitap fuarına katıldı. Daha sonrasında katılmış olduğu kitap fuarında eline bir tane kitabı aldı. Kitabın içerisindeki içerikten yanındaki artık misafirine bahsetmekteydi. Ne diyordu o kitabın içeriğinde? İşte almış yalandan bir kitap. Bu kitap işte Osmanlıların Yunanlılara yapmış olduğu zulmü en iyi şekilde anlatıyor ifadesini kullanmıştı Ali Hamaney. Yani yaşanan bu gelişmeleri göz önüne aldığımızda Ee, bilmiyorum, içimden de bir ses. Ee, İran'da yaşananlara yardım ettiğimiz iyi mi oldu, kötü mü oldu? Yorumları artık size bırakıyorum. İran Türkiye'nin değerini bilseydi ama eminim ki kendi işlerinde de anlamışlardır. Her ne kadar mevzunun üstüne konmaya çalışsalar da Bayraktar Akıncı'nın bir tane haberini kendi medyalarına geçirmeseler bile kıymetli dostlar, İranlılar da artık Türkiye'nin nasıl bir teknolojik düzeyde olduğunu çok iyi anlamışlardır. Umarız ki bundan sonraki dönemde Türkiye'ye karşı atmış olduğunuz adımlarda daha dikkatli olursunuz. Daha Rusya yardım gönderecek de Suriye'den, Irak'tan yardım medet beklerken Türkiye gitti tıkır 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 gitti üç dört saat bizim cengaver dolaştı. Net koordinatı tüm dünyanın gözünün içerisine baka baka verdi. Zaten dediğim gibi canlı yayını da bilerek yaptık. Olur da İranlılar işte biz kendi imkanlarımızla bulduk, Türkler bize yardım etmedi, resmi makamlar tarafından böyle bir açıklama yapılacak olursa gerçekleri zaten tüm dünya kendi gözleriyle biliyor diye olası yalanlarını ifşa etmek için zaten Baykar ve Anadolu Ajansı ekibi çok güzel bir birliktelik yaparaktan kendi elleriyle dünyaya canlı canlı servis ettiler. Dün gece yaşanan gelişmeler bu şekildeydi. Elimden geldiğince konuları yorumladım ve sizlere aktardım. Umarım doğru bir şekilde anlatabilmişimdir. Tabi bundan sonra özellikle de İran-Türkiye ilişkilerinde neler yaşanacak oldukça merak içerisindeyiz. İran Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısının geçici olarak görevlendirileceği, önümüzdeki dönemlerde ise seçimlerin yapılmasının muhtemel olduğu belirtilmekteydi. Gelişmeleri sizler için takipte olmaya devam edeceğim diyorum ve bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. Ne diyelim o zaman, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.